Merhabalar tekrar. Yine Mabolla T V'de sağlık konusunda sizlere bilgilerimi sunmak üzere buradayız. Bugün obeziteden bahsedelim istiyoruz. Obezitenin zararlarından bahsedelim, nedenlerinden bahsedelim, tedavilerinden bahsedelim. Ne şekilde mücadele edilebileceği konusunda sizlere bilgi ölçüsünde bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Obezite dediğimiz şey aslında yeni bir olgu değil. Obezite birçok hastalığın kökeninde olan bir şey. Şeker hastalığı, böbrek hastalığı, hatta uzun vadede kanser rahatsızlığını dahi tetikleyebiliyor obezite. Peki neden obez oluyoruz? Neden obezite bu kadar artıyor son dönemde? Daha sedanter yaşıyoruz. Ne demek bu? Daha az hareket ediyoruz, daha az yürüyoruz. Eski insanlar gibi av peşinde koşmuyoruz gün boyu. Masa başında çalışıyoruz. Bu tip şeyler tabii ki bizleri masa başında abur cubur yeme vesaire bizi obeziteye sürüklüyor. Yani o nedenle obezite ve şeker hastalığı artık çağımızın böyle salgını gibi oldukça sık görülüyor. Obezite dediğimiz şeyin sınıflandırmaları var hastalığın. Normal kilolu kavramını belli bir hesaplama yöntemiyle aslında basitçe şöyle açıklayabiliriz. Vücut kitle indeksi diye bir şey var. Vücut kitle indeksi nedir? Kilo bölü metrekare cinsinden boyu karesine bölünmesi neticesinde elde edilen sayı yirmi ile yirmi beş arasında ise normal kilolu kabul ediyoruz hastalarımızı. yirmi beş ile otuz arasında ise fazla kilolu. otuzdan itibaren artık obezite başlıyor. otuz otuz beş arası birinci derece obez, otuz beş kırk arası ikinci derece obez, üçüncü derece obez de kırktan sonra bunları da morbid obezite şeklinde sınıflandırıyoruz. Obezite aslında vücudu bir kısır döngüye sokabilen bir hastalık. Yani hasta obezse daha az hareket ediyor, daha az hareket ettiği için daha çok obezite ortaya çıkıyor. Hastada ilave şeker hastalıkları, böbrek hastalıkları da eklendiği zaman hastalarımızda artık geriye dönüşsüz problemler ortaya çıkabiliyor. Obezitenin tedavisi önemli. Baştan nasıl yaşadığınızla da alakası var, genetiğinizle de alakası var. Kimileri yer, metabolizması hızlıdır. Evet, böyle bir şey var. Artık inkretin denilen maddeler keşfedildi ve bu maddelerin miktarı, çalışma yöntemi, yani vücudun şekeri kullanmasını sağlayan enzimler kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Evet, anne babanız zayıfsa sizin de yüksek ihtimalle metabolizmanın hızlı ve az kilolu olma olasılığınız, ya normal kilolarda olma olasılığınız fazla. Ama anne babada kilo varsa genelde çocuklarda kilo almaya meyilli oluyor. Artık eski bizim çocukluğumuz gibi sokaklarda böyle gece geç saatlere kadar hareket, oyun vesaire maalesef artık günümüzde yerini bilgisayar başında, tablet başında geçiren çocuklara dönüşmüş durumda. Ve bu nedenle biz obeziteyi artık çok erken çocukluk yaşlarında görmeye başladık. Ve hız giderek artıyor. Eski karikatürlerde veya eski resimlerde genelde obezite zenginlikle beraber düşünülür. E, birisi kiloluysa zengindir denir. Aslında yanlıştır bu. Karbonhidratın fazla tüketildiği, karbonhidrat ucuz, çikolata ucuz, cips ucuz, et pahalı. O nedenle e, insanlar daha kolay kilo alıyor. Karbonhidrat kiloya dönüşüyor. Ve bu şekilde hastalar obe, e, zayıf olan insanların obez olma ihtimali daha fazla. Ekonomik koşullar düştükçe obezite artar. Yani gözünüzün önüne Güney Amerika ülkelerini getirin mesela. Onlarda da aynı şekilde e, genelde e, düşük gelirli mahallelerde daha fazla obezite görürüz. Peki obezite var. Çözmek istiyoruz. Ne yapmamız gerekir? Aslında obezitede en başta yaşam şekli, yeme şekli, egzersiz miktarı, bunları bir sorgulamamız gerekiyor. Yeterince beslen, e, beslenmemiz tabii ki önemli. Doğru beslenme, e, yeteri kadar vitamin, mineral alma. Ama aldığımız enerji ve çıkarttığımız e, enerji, yani harcadığımız enerji arasındaki denge bozulmaya başlarsa işte o noktada obezite başlıyor. E, mesela hasta az hareket ediyorsa e, ama bol miktarda abur cubur tüketiyorsa tabii ki obezite kaçınılmaz. Peki obezite gerçekleşti, ne yapacağız? Obezite söz konusuysa e, en başta sizin bir diyetisyen, bir iç hastalıkları uzmanından fikir almanızda fayda var. Altta yatan, buna sebep olan hormonal bir sebep var mı? Bunu e, iç hastalıkları yardımcı olacaktır. Acaba e, diyetimizi doğru yapıyor muyuz? Doğru şekilde besleniyor muyuz? Çünkü her vücudun farklı bir beslenmeye ihtiyacı vardır. O nedenle beslenme kişisel bir şeydir. Herkesin aynı şeyleri yemesi diye bir şey söz konusu olmaz. Veya e, yıllarca popüler olan bazı diyetler vardır. İşte şunu ye, bunu yeme. O şekilde sınırlandıramazsınız. Çünkü her insanın met- metabolizması farklıdır. Bu nedenle bu işin bilimini yapan diyetisyenlere güveneceğiz. Onun haricinde eğer ki bir metabolik sendrom dediğimiz eşlik eden hastalıklar, tansiyondur, şekerdir, bunlar eşlik etmeye başlarsa işte o noktada devreye cerrahi girmesi gerekebilir. Cerrahi ne yapar? Cerrahi yardımcı yöntemlerimiz var. Daha hani e, biz direkt ameliyat demiyoruz. Uygunsa hasta, eğer obezite cerrahisi için uygun seviyelerde değilse, ha bu seviyeler ne? Demin bahsettiğim vücut kitle indeksi kırk üzerindeyse, ek hastalık olmadan da biz bu hastalarda en doğru tedavinin cerrahi olduğunu. Bunun da çeşitleri var.
Tüp mide ameliyatları var. Malabsorptif ameliyatlar dediğimiz emilimi değiştiren ameliyatlar var. Bu ameliyatları hastaya doğru hastaya doğru ameliyat şeklinde önerebiliyoruz. Veya vücut kitle indeksi otuz beş ile kırk arasında, yani ikinci derece obez olan hastalarda şeker, tansiyon, uyku apnesi gibi hayatını ciddi etkileyen problemler eşlik ediyorsa otuz beş üzerinde de vücut kitle indeksi otuz beş otuz beşin üzerinde olanlarda da biz bu ameliyatları önerebiliyoruz. Eğer bu indekslerin altında veya ameliyat olması sakıncalı olabilecek olan hastalar kimdir bunlar? Ee, kalp hastalığı, akciğer kapasitesi düşük hastalar veya psikolojik altyapısı çok bu ameliyatı kaldırmaya uygun olmayan hastalarda e, biz yardımcı yöntemler, mide botoks uygulaması, mide balon uygulaması yapabilmekteyiz. Evet, mide botoksundan bahsedelim. Mide botoksu öyle e, hani toplumda böyle bir sahte işlenmiş gibi, e, bir efsaneymiş gibi bahsedilir ama aslında altta bir mantığı var. Botoks dediğimiz şey bir toksin, botulinum toksini. Bunun doğru miktarda verilmesiyle biz e, bunu sağlık alanında bazı ameliyatlarda kullanıyoruz zaten. Eskiden beri kullanıyorduk. Son dönemde e, midede de kullanıyoruz. E, kullanılan bot-, botulinum toksininin tabii ki e, ilaç e, şeylerinde, indekslerinde kabul görmüş olan markalar olması önemli. Kuruluşların güvenli kuruluş olması, yapan e, hekimin bu konuda e, tecrübeli birisinin olması önemli. Neticede bir girişimsel işlem, e, tabii ki ona bağlı komplikasyonlar söz konusu olabilir. Mide botoksu bir zayıflama yöntemi tek başına değil tabii ki. Mutlaka iyi bir diyet ve egzersizle bunun desteklenmesi gerekiyor. Mide botoksunda biz midenin endoskopi esnasında, yani bir kameralı hortum yardımıyla mideye hasta uyurken giriyoruz ve midenin özel bölgelerine bu enjeksiyonu, botulinum toksin enjeksiyonunu yaparak bu bölgelerdeki kaslarda bir geçici gevşeme yaratıyoruz. Bunun süresi dört ile altı ay. Bu dört ile altı aylık gevşeme hastada midede geç boşalmayı sağlıyor. E, mide geç boşaldığı zaman hasta tok hissediyor. Ama bununla çok büyük kilolar verilmez. Yani bu daha çok hani yaz öncesi şu fazla altı sekiz kilomu vereyim, birazcık rahatlayayım, işte eski elbiselerime gireyim demek isteyen hastalar için uygun olabilir. Ha, daha fazlası ise ameliyat e, kadar olmasa da etkili olabilen yöntem mide balonudur. Mide balonu da aynı şekilde bir endoskopi yöntemiyle bir balon yerleştiriyoruz mideye. Bunu hasta için doğru hacimde e, özel bir sıvıyla şişiriyoruz ve hastada mide hacmini küçültmüş oluyoruz o balon sayesinde. Bu balonların altı aylık olanları var, bir yıllık olanları var ama genelde ben ha, yutulabilir olanları da var. Ama ben genelde altı aylık, e, gene altı ay sonra endoskopi yardımıyla çıkarılan balonları daha çok kullanıyorum.
Bu balonlar biraz daha e, tolera, e, tolere etmesi hastaların daha uygun oluyor. Başarısı da ben daha e, başarılı buluyorum açıkçası bu altı aylık balonların. Bu sayede hastalar e, vücut kitlesinin yüzde onunu, yüzde yirmisini dahi kaybedebiliyorlar. Tabii ki gene iyi bir diyet ve artık hayat şeklini değiştireceği egzersiz sayesinde. Cerrahi seçen hastalarda dünyada en sık yapılan cerrahi tüp mide diye bilinen sleeve gastrektomi ameliyatı. Sleeve gastrektomi ameliyatında mide gerçekten de bir tüp şeklinde bırakılıyor, geri kalan kısmı çıkartılıyor. Bu sayede mide hacmi küçüldüğü gibi açlık hormonunun salgılandığı midenin fundus dediğimiz kısmı da çıkartıldığı için açlığın da azalmasını bekliyoruz. Hastalar evet çok güzel kilo veriyorlar. Ancak dikkat etmeyen hastalar, hayat şeklini değiştirmeyen, atıyorum e, alkol alışkanlığı olan veya aşırı tatlı bağımlılığı olan insanlarda tekrar kilo almalar tabii ki istatistiklerde, literatürde bununla ilgili e, birçok vaka mevcut. Aslında bütün yöntemler, botoksundan ameliyatına kadar, bunların hepsi hastaya hayatını e, değiştirme, yeme alışkanlığını değiştirme, egzersiz alışkanlığını değiştirme ile ilgili bir fırsat veriyor. Bu fırsatı doğru kullanırsa hasta, atıyorum mide botoksunda bu dört beş aysa, mide balonunda altı aysa, ameliyatta bu üç dört yılsa hasta bu süre esnasında hem yeme içme alışkanlığını hem de egzersiz miktarını gözden geçirecek ve doğru şekilde kendisine en uygun, en sağlıklı vücudu verecek şekilde yaşamayı öğrenmesi gerekir. Obezite önemli. Obezite ölümcül bir hastalıktır. Önce bunu hastalık olduğunu kabul edeceğiz. Kilom bana yakışıyor deyip kilosuyla barışık olan insanlar için söylüyorum. Sırada bekleyen şekeri, tansiyonu, böbrek hastalığı ve uzun vadede kanser onlar için risktir. Obezite önemli. Bu konuda yardımcı olabildiysem bana ne mutlu. Ee, sizlere sağlıklı günler dileriz. Yine Mabolla T V'de her hafta sizlerle görüşmek üzere.